Merhabalar, ben Omar Net. İstanbul Küçükçekmece Sultan Abdülhamit İmam Hatip Ortaokulu'ndan geliyorum. Ben toplum refahını iyileştirmek amacıyla projeler geliştiriyorum. Yaptığım araştırmalarda doktor ve eczaneci ile görüşmelerim sonucunda yalnız yaşayan yaşlıların, fiziksel ve zihinsel hastaların ilaçlarını almayı unutması, karıştırması ya da vakitinde alamamaları gibi birçok sorun keşfettim. Bu sorunlara çözüm bulmak amacıyla ATAK akıllı takip sistemi ile bir haftayı kapsayacak şekilde bir ilaç kutusu tasarladım. İlacı almak için belirlenen zaman geldiğinde saat modülü devreye girerek ilacın alınması gerektiğine yönelik sesli uyarı vermektedir. Hasta elini uzattığında ilaç eline düşmekte veya tasarladığımız bileklik sayesinde işitme engelli hastalar için titreşimli ilaç vaktinin geldiği gösterilmektedir. Eğer hasta ilacını birkaç gün sonrası almazsa hasta yakınına, tanımlıysa doktora veya eczaneciye ilacın alınmadığına dair mesaj yollanmaktadır. Ayrıca titreşimli bilekliğin üzerinde kalp krizi geçirme olasılığı yüksek olan hastalar için nabız ölçer sayesinde hastaların nabzını ölçmektedir. İlaç kutumuzun üzerinde bulunan acil durum butonu ile acil durum anında 112'ye konum ve adres bilgileri paylaşılabilmektedir. Çok yönlü olan ilaç kutumuzun üzerinde geçen yıldan beri çalışmaktayım. İlaç kutumda kullandığım modüllerin fazla olması nedeniyle kutumuzun boyutu görüldüğü gibi büyüktü. İlaç kutumuzun boyutunu çantada taşınabilmesi için küçültmeye karar verdim. Tüm modülleri toplayan bir PCB devre kart tasarladım. Bu PCB sayesinde tasarımımız küçüldü ve maliyette azalma sağladı. Kutunun 3 boyutlu tasarımını Fusion 360'da kendim tasarlıyorum ve de yazılımını C diliyle yapıyorum.